İki koyun güdemeyecek tipler nasıl oluyor da önemli koltuklarda oturuyor? Bir sistemde kalitesizliğin ilk belirtisi liderin dışındaki yöneticilerin özenle kalitesiz kişilerden seçilmesidir. Bu aslında liderin de kalitesiz olduğunun kanıtıdır. Çünkü hiçbir kaliteli lider kalitesiz yöneticilerle çalışmaz. Dizi filmlerde ya da sinema filmlerinde genelde bir tane başrol vardır. Onun başrol olduğunu nasıl anlarız? Etrafındaki silik, ezik, çapsız, mağdur, yalaka tiplerden. Mutlaka yardımcı roller kel, fodul, şişman, çok konuşan, sürekli yalakalık yapan veya espri yapan ve yolda görseniz hatırlamayacağınız, ismini bile bilmeyeceğiniz tiplerdir. Çünkü film tek bir kişi üzerinden pazarlanmak istenmektedir. En çok parayı bu yüzden başrole verirler, diğerlerinin hepsi çok düşük ücret alırlar. Yani aslında ucuz projelerdir. Başrolün toplum içinde bir aurası, etkisi, sempatisi vardır ve asıl güvenilen budur. Fakat başrolün gerçek hayatta insanlar üzerinde ne kadar etkisi olsa bile film sahnesinde rolünün hakkını vermesi gerekir. Bu yüzden etrafında ne kadar oyuncu varsa hepsi silik, ezik ve gereksiz tiplerden seçilir ve böylece başrol onların arasından parlayan bir güneş gibi belirir. Birincisi budur. Yönetim sistemlerinde lider etrafına ne kadar liyakatsiz, kul, köle karakterli, kalitesiz yönetici varsa toplar ve hem bir başarısızlık olduğunda onların üstüne kalır hem de liderin koltuğu sallanmamış olur. Yani liyakati olmadığı halde önemli bir koltuğa oturtulan insanlar ne oldum delisi olmasın. Onlar sadece bir mendil gibi kirletilip çöpe atılacağı zamanı beklesinler ve kendilerine şunu sorsunlar. Ben bile bu koltuğa oturabiliyorsam o zaman herkes oturur. Peki ben neden bu koltuğa oturuyorum? Ve cevap olarak da şunu akıllarına her zaman yazsınlar. Kullanılıp bir çöpe atılmak. Evet, tarihin kullanılıp atılan çöpleri olarak anılacaklar. Kalitesiz bir lider asla kaliteli yöneticilerle çalışmaz. Kaliteli insanları her zaman rakip olarak, alternatif olarak görür. Oysa gerçek liderlik en iyileri bulup sisteme entegre ederek organizasyon başarısını sağlamak demektir. Liderin etrafında en iyileri görmüyorsanız son derece kalitesiz bir sistem yönetimi var demektir. İkincisi, bu çapsız, silik, ezik, kayıp tipler aslında hepsi kendilerinin iki koyun dahi yönetemeyeceğini bal gibi biliyorlar. Peki siz onların önemli koltuklara getirildiklerinde o koltuklara neden yapışır gibi davrandıklarını hiç düşündünüz mü?
Bir daha asla böyle bir konuma gelmeyeceklerini biliyorlar ve devran bizim devranımız, cebimizi doldurabildiğimiz kadar dolduralım psikolojisi ile hareket ediyorlar. Bu tam da liderin istediği bir davranıştır. Çünkü yönetici ne kadar pisliğe bulaşırsa lider tarafından daha fazla pisliğin içine sokulur. İsterse itiraz etsin bakalım deyip önüne geçmişte yediği tüm hurmaları koyarlar. Lider böyle silik, ezik, çapsız, kalitesiz yöneticileri o yüzden sürekli yanında tutar. Lider artık onlar sayesinde elini hiçbir şekilde kirletmek zorunda kalmaz. Bütün pis işlerini bu çapsızlara yaptırır, işin sonunda da bir çöplüğe bırakır gider. Çünkü bu çapsızların alternatifi çoktur. Lider hemen yerine başkasını koyar. Lider asla böylelerini büyütmez ve çöplüğe bırakıldıktan sonra kimse hatırlamaz bile. Ya da liderin çöpe attığı kalitesiz, başarısız veya suçlu yönetici olarak hatırlanır. Üçüncüsü, böyle çapsızların fikirleri yoktur. Daha doğrusu fikir üretecek kapasiteleri yoktur. Ne emredilirse onu yapmaya çalışırlar. Başarı onlar için emredileni yapmaktır. Bu da kalitesiz liderin hoşuna giden bir durumdur. Çünkü fikir üretmek, sorgulamak, eleştirmek, gelişime katkıda bulunmak liderden daha akıllı birilerinin olduğu hissini uyandırır. Lider bunu asla istemez. Oysa güçlü bir sistemde boynuzun kulağı geçmesi gerekir ve ona göre yolların taşları döşenir. Futbol diliyle konuşacak olursak, Real Madrid, Barcelona, Bayern Münih, Paris Saint-Germain takımları neden dünyanın en iyi takımları? Çünkü tüm oyuncuları en iyi. Biri aylık 1 milyon dolar ücret alırken öbürü 10 milyon dolar almıyor. Herkes yaptığı iş kadar ve sahada konumunun gerektirdiği kadarını alıyor. Bir alan 10 alanın 10 kat daha koşması gerektiğini düşünecek bir ortam bulmuyor. Olduğu zaman takımlar kaybediyor, sistem kaybediyor. 10 alanla yan yana oynarken ben neden bir alıyorum diye düşünen oyuncu maça konsantre olamıyor. Ve böyle bir takımda 1-2 yıldız oyuncunun her maç oyunu kurtarması bekleniyor. Futbol takımlarında yıldız oyuncuların varlığının asıl amacı futboldan çok reklamdır. Forma sattıracak veya çeşitli reklamlarda oynatılacak. Böyle kalitesiz, ucuz ve ucuzcu yönetimler aslında takımlarının hangi sırada olacağını bilirler. Amaç asla şampiyonluk değil, asla Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu değildir. Paradır. Yeter ki taraftarlar 1-2 yıldız oyuncu ile şampiyon olacaklarına ikna olsunlar. O kadar çok para kazanıyorlar ki kimin şampiyon olduğunun hiçbir önemi yoktur aslında. Öyle bir dertleri de yoktur. Ve bu yüzden para konusunu her zaman futbolcuların üzerinden tartıştırırlar. Asla futbol takımı yöneticilerinin ne kazandığı tartışmasını televizyonlarda göremezsiniz. Evet, dünyanın en büyük takımları arasında olmak istiyorsanız dünyanın en iyi oyuncularını takımınızda toplamanız gerekir. Ve böylece ülke yönetiminden, takım yönetiminden, şehir halkından, taraftarından ve top toplayıcısına kadar herkes mutlu olur.
Bir tane yıldız lider oyuncu ile ancak kendi liginizde çelik çomak oynar ya da tiyatro oynarsınız. Sahanız o kadar kirlenir ki havada uçuşan çöp poşetleri yere düştüğünde kendini yere atan sizin futbolcu sanırlar. Ve izleyenler sizden sadece sahtekarlık öğrenir, kumar öğrenir, ahlaksızlık öğrenir, küfür öğrenir. Hele bir de taraftarları sistemi yönetmeye dümenden silik, ezik, çapsız bir veya birkaç rakip veya düşman karakterin alternatif olduğu varlığına inandırırlarsa değmeyin keyiflerine. Mesela sen herkesin el açıp dua ettiği mezar başında şarap şişesi patlatır, kadeh tokuşturursan aslında yönetmeye alternatif değil, mevcut yönetimin kurtarıcısı olduğunu ispatlarsın. Çok büyük paraların, çok büyük suçların ve çok büyük kötülüklerin döndüğü sistemlerde fillerin kavgası bile dümendir, tiyatrodur, yalandır. Çünkü hepsi çok kazanıyor. Hepsi yerinden ve sahip olduklarından memnun. Kimin bir numaralı, kimin iki, kimin üç, kimin dört numaralı koltukta oturduğunun hiçbir önemi yok. İnsanlar şunu hiçbir zaman akıllarından çıkarmamalı. Fillerin tepiştiği bir yerde karıncalar ne kadar değerli ise büyük günahların işlendiği sistemlerde de insanlar gerçekten fillerin karıncalara verdiği değer kadar değerlidir. Bir karınca fillerin kavga oyununda delirmişçesine taraf tutacağım diye bir file haddinden fazla yakınlık duyarsa tek bir ihtimal var. Yok olacaktır. Ya filin ayağı altında ezilerek veya filin pisliği altında boğularak. Doktor Hakan Bolat, Yönetim Bilimci.